Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ve bugün sizlerle beraber eFootball 2025 oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor, hatta haftalar oldu. Belki ay olmuştur, bilmiyorum. En son nereden mi çekmiştim videoyu. Onda da bazı aksaklıklar ama neyse. Bugün arkadaşlar klasman maçlarını oynayacağız. Bugün kaç, şu an kaçıncı klasmandayım? Klasmanlar daha yeni bitti zaten. Ben 3. klasmandaydım en son. 6. klasmandayız arkadaşlar. Bugün 6'dan 5'e doğru gitmeye çalışacağız. Kadromuz böyle. Gördüğünüz gibi şöyle 108 Messi var. Ben bunu 106'ya çektim. Daha iyi bomba vurması için. Kadromuz böyle arkadaşlar. <clears throat> Daha çok böyle eFootball videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bu kadar. Hadi maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar rakibimiz bulundu. Hemen eşleştirme başarılı ilerleyelim. 4 çubuk. 4 çubuk arkadaşlar gördüğünüz. Evet arkadaşlar geldik. Hemen bakalım aşağı yukarı bakan oyuncu. Aşağı bakan oyuncu yok, çok iyi. Bruno Fernandes alalım Beckham yerine. Fernando Torres alalım Nunez yerine. Muhammed Salah almayalım. Rakibimizin kadrosu da bu şekilde. Bu ne oğlum ya? Geri zekalı ya. David Villa, Vinicius. Oy. Vinicius. Geldik, devam ediyoruz. Ve ismi Sajat, o nasıl bir isim? Arap herhalde, Araplara gol yok bizde biliyorsunuz. <coughs> Bizde Araplara gol yok. Geldim arkadaşlar, sağ sesini kıstım stadyumu yani. Bayağı bir kıstım. Ve başladık. Hadi bakalım Torres, Stojkovic, Van Dijk. Wow. Evet arkadaşlar geldim. Rakip çok boş yaptı az önce. <clears throat> Süreye falan oynadı. Ama devam ediyoruz. Bruno hayır. Dida. Aferin sana Dida. Aferin. Oyunun en iyi kalecisi. Dida. Aferin. <clears throat> Hemen geldik. Dida dikti. Haaland indirdi. Messi pas verdi. Arnold. Manchester'a verdi. Manchester Haaland'a verdi. Haaland Torres'e verdi. Torres golünü attı. Haaland gol oldu. <laughs> Oğlum çok güzel tiki taka ya. Mükemmel tiki taka yaptı. Hadi bakalım. Rakibimiz başladı. David Villa, Serginho, Arnold, Vinicius'u aldık. Hayır yanlış yere verdim ama olsun. Manchester, Messi. Bu maçta Messi ile bir bomba gol atarsak çok iyi olur. Bir başlık maçlık çıkar yani arkadaşlar. Anladınız yani siz. Güzel taç. Arnold. Bıraktı Tchouaméni mi o? Evet. Tchouaméni. Aurelien Tchouaméni bıraktı. Arnold. Arnold. Messi. Aa! Ayağım. Ayağım kırıldı. Gençler sakatlandım. Oo! Ya buraya Savinho. Zık.
Geldik. Tchouameni, Vinicius gidiyor. Vinicius'tan alırız. Alamadık lan. Oy. Ben gol sevinci yapmadım arkadaşlar. O evet. Tamam. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Bir tane de yiyelim, attığı gol de güzeldi zaten pezevengin. Hoca! Adam eliyle bildiğin abdest aldı topla ya. Salak mı bu ya? Çekik gözlü ya. Keltoş. Keltoş ya. Mal keltoş. Salak kel. Ya of. Manchester. Hadi. Kullanamadı salak ya. Gönderdik Messi'ye. Messi Costa Curta tacı çıkarttı. Şuradan verdik. Kim o? Arnold. Arnold'u bıraktık. Yeniden Messi. Arnold. Lan. Oğlum kaleci açık sandım. Hareket deneyecektim ya. Oğlum. Hakemi kaleci olarak gördüm arkadaşlar. Ben de körüm herhalde. Aa oğlum oyun kastırma senin var ya, öldürürüm ha. Manchester bıraktı. Messi oğlum o nasıl pas? Özürlü eşek ya. Şimdi oyun gözüme hiç akıcı gelmiyor arkadaşlar ya. Çok kötü. Ne yapsam akıcılığı, parlaklığı mı arttırsam? <clears throat> Şuraya gönderdik. Adam ne yapıyor? Salak salak paslaşmalar. Manchester. Remzi abi bu videoyu izliyorsa abi bana bir hesap diz ya. Kurban olayım bak. Bu hesabı vereyim. Bana güzel bir takaslı hesap ver ya abi. Ama yeniden böyle güzel bir 108 Messi olmasa bile ya bir tane bombacı olsun yani. O kadar 108 Messi. Aha, anladın sen Remzi abi. O zaman Messi. Hocam elime verseydin. Ya bu el futbolda bu el şeylerin gelmesi lazım ya. Evet geldik arkadaşlar. Rakibimiz 3 saat bekledikten sonra yeniden geldik. Uy, Kikov. Ya nasıl tutuyor onu? Allah belanı versin senin ya. Ananı. Tut bunu da. Senin olacağın şutun. Theo Hernandez. Alırsın onu. Alamadı Theo Hernandez. Jorginho gel buraya aslanım. Aferin. O bak pas vermedi. 3 saat önce bastım ya. Bu gol olursa ben sanmam arkadaşlar. Futbol. Aa! Lan! Aa! Kafayı yiyecektim az daha. Brr, o ne lan? O ne? He? Ben diyorum ne oluyor? O saat arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Ben orada aldım topu, aldım sandım ama işte neyse. Attım. Bruno. Theo. Sno. Ya gerizekalı otizm ya. Gerizekalı zenci ya. Oo, şaka şaka. Öyle demek istemiyorum. <laughs> Theo Hernandez güzel orta yapar. Haaland. Senin de sarışın oro.
Geri zekalı ya. Sarışın salak ya. Mal ya. Mal. Vurduğu yere bak ya. Aptal sarışın ya. Sen ne kadar geri zekalı bir insansın ya. Bir de uzun boylu ya. Üf, salak olsun. Messi, Messi, Messi. Hocam, hocam adam küçücük boylu var. Bu Messi'yi de şansa bala çıkardım arkadaşlar. VPN'le çıkardım daha doğrusu. VPN ismini vermeyeceğim. <laughs> Ya ben ne mal bir gülüş attım ya. Neyse hemen bir arkadaşlar oyuncu değişikliği yapalım. Nunez'imizi alalım. Kafacı Nunez'imizi. Torres sen bir çık abim. Yani gelme bir daha. Salah'ı alalım. Messi çok yorulmuş. Vinicius Junior alalım. Tamamdır. Pedri'yi alalım. Oraya bir Declan Rice gider arkadaşlar. Declan Rice güzel top kaçırıyor. Bu kadar bitti mi? Aynen bitti oyuncu değişikliğimiz. Yok son bir tane daha varmış. Onunla da kimi alayım? Oyuncu değişikliğini yaptı. Şimdi devam ediyoruz. Snyder, o Beko. Beko güzel bir orta gelir. Ruben Dias. Hadi be Ruben Dias be. Hadi be. O atak olamaz bu arada. Heh. Hadi. Ya oğlum ne oluyor lan bugün? Ya orada ben öyle vermeyecektim aslında ya. Tonyadım, öküz tonyadım ya. Ne yaptın? Annen seni dinozorla mı besledi ya? Öküz oğlu öküz. Ayı oğlu ayı ya. Hayvan gibi var ya arkadaşlar. Ne yemiş de bu kadar olmuş ya. Ne yaptın? Deve kuşu yumurtası mı yedin ya? 15 tane. Güzel. Bizim bu arada taç. Yürü lan. Salak. Allah Allah. Spas diye bak. Yapma onu ya. Oğlum bak sonradan bak. O, bu var ya bu şerefsiz ha bu. Hayır. Bu boşluk ne? Bu boşluk ne? Dida! Bu boşluk ne? Vinicius'u gördüm. Of, Costacurta bug'lı ya. Arkadaşlar size de varsa ben alamadım. Ben böyle 2021'de bir 2000'de oynuyordum. Böyle bir 2023'te falan saldım. 2021'de. 2023'te saldım oyunu bayağı bir. Ona Costacurta gelmiş, Maradona gelmiş. Ben alamadım hiçbirini. 2023'te saldım ben. Oo, çok iyi. Sus. Kes sesini lan. Salak. Saldıysan saldım. Bize ne? Solo.
Ya oğlum, önceden basıyorum ya. Of. Kel kafanız. Şimdi Salah. Ne alaka oğlum? O zaman şöyle arka direğe, ne arka direğe? Ruben. Kafanı. Haydi takım. Full ileri. Full. Hadi. Haydi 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 haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi takım, haydi takım, haydi. Hayır, bu atak olamadı. Biz atacağız golü. Ruben. Ya Ruben Dias. Ne yapıyorsun abim ya? Ya o pas geçsin ya. Sal momentumu ya. Çok iyi. İşte bu. <laughs> İşte bu. İşte bu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Abi son dakika attık. Çok iyi oldu ya. Takımımıza full geri alalım. Hadi Allah. Yürü. Allah. Hocam. Lan bitsene. Ha? Aferin. Yürü. Babalar te. Çok iyi oldu bizim için bu arkadaşlar. Mükemmel gol oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir maçta bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.